Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda yaparsanız sevinirim. Ee, emek veriyoruz burada. Ve emeğimizin de karşılığını görmek istiyoruz. Ee, bugün çok güzel bir e, lila rengi yazmam var. Ee, buna güzel bir model yapacağım. Ben çimenimden biraz yaptım. Ve çimenimi devam etmek istiyorum. Yine hem kıvırıp hem yapıyorum. Ben pırpır, çimenimi pırpır şeklinde yaptım. Ee, gayet de şık oluyor. Arasına üç tane zürafa bırakıyorum. Ve dördüncü zürafamdan içerisine girdim zürafanın ve zürafama pırpır yapacağım. üç tane. Ve yine üç tane zürafa. Ve içerisine üç tane pırpır şeklinde dolduracağım.
Sen onu çekince ben
Ve tekrar üç tane zürafa yaptım. Evet arkadaşlar, araya beş tane pırpır şeklinde koydum. Yeterli. Şimdi motifimi koyacağım, çimenimi yapacağım. üç zürafa yaptım.
dört tane zürafa yapıp çimenimi yapacağım, yuvayı oluşturacağım. Ve tekrar bu yuvamın içerisine girdim ve sinek kanadı yapacağım yuvamın içerisine. Ve bir defa daha inip çıktıktan sonra tek kanadım tamamlanmış oluyor. Ve şu an tek kanadımı tamamlamış oldum. Ve ortaya çiçeğimi koyacağım bölüme bir tane bir pırpır yaptım ve ikinci pırpırımı da yapıyorum. Böyle ipime düğüm atıyorum kısaldığı için ve yan sinek kanadımı devam ediyorum. Ve son çıkışımı da yapıp Evet arkadaşlar, bu şekil çimenimi tamamlamış oldum. Ve üst motifimiz için ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ipimi taktım. İki düğümle. Buraya büyük bir yuva oluşturacağım. on üç tane dolgu sığacak şekilde olacak. İpimi biraz büyük aldım düğüm yapmamak için. Bu kadar yeterli ve tekrar bu yuvamın içerisine geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi on üç tane dolgu yapacağım. Bu boyutlar yeterli. İpimi biraz uzun aldığım için ipim kıvrayıp dolaşıyor. Evet arkadaşlar, ipimi açmam biraz zaman aldı. Biraz uzun aldığım için motifime düğüm yapmak istemedim. Uzun iple kullanmak istedim. O yüzden çok fazla kıvradığı için sürekli dolaşıyor. Şu an üç tane oldu. Aslında Ören Bayan kullanıyorum iplerimin markasını ama yine de kıvrıyor. Ve şu an yedi dolgu oldu ve sekizinci ve dokuz. Ben diğer kısmı da doldurup üst kısma geçince tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekil on üç tane dolgumu yaptım. Ve en son yapmış olduğum pırpırımın tepesine çıktım.
Ve hemen dibine bir tane pırpır yapacağım ve yanındaki pırpırıma zürafa yapacağım. İkinci zürafa, üçüncü ve dördüncü zürafamı yaptım ve tekrar yapmış olduğum baştaki pırpırımın dibine geçeceğim. Bu şekil. Ve bir pırpır da yine buraya yapacağım. Ve tekrar zürafayla devam edeceğim. Yine karşı pırpırımın dibine geçtim. Yine bir pırpır yapıyorum. Ve şu an bir zürafam kaldı. Buraya da pırpırımı yapıp son zürafamı yapıyorum. Tekrar son zürafamın içerisine girdim ve buraya üç tane pırpır yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi. Ve, ve buradan bu şekil tekrar pırpır yaparak aşağıya ineceğim.
Ve bu son dibe de yapıp ve bu kısmı bu şekil bitirmiş oldum. Ve yan pırpırlarıma geçip çiçeğimin diğer orta kısmındaki kanadını yapacağım. Aynı işlemi burada da yapacağım. dört tane zürafayla ve bu başa tekrar dönüyorum ve bir pırpır yapıyorum. Yine zürafalarımı yapıyorum. İpimi düğümleyip ve yine bir pırpır daha yapıyorum. üç pırpır da bu son zürafama yapıp buradan aşağı iniyorum yine. Ve son tabanıma da indim. Evet arkadaşlar, ben bu şekil iki tane çiçeğimin iki tarafını yaptım. Tek tarafı kaldı. Ben diğer kısmı da tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekil iki motif olarak e, tamamladım. Bir tane de e, lila rengimden kullanacağım, yazmamın renginden.
Böyle benim elimden biraz daha iri düştü. Ben aslında böyle gösterişli biraz daha sevdiğim için böyle yapmak istedim ve çünkü yazmamın da zaten yaprakları biraz daha böyle iri olduğu için biraz da uysun istedim. Gayet de şık oldu. Gördüğünüz gibi renklerinin de yakıştığını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.